Markanın bir kurumsal kimliği altında ilerlemesi, büyümesi çok büyük bir fırsat. Çünkü bizi de kendiyle beraber, markayla beraber büyütüyor. Necmettin Yıldız, yaklaşık otuz yıllık mücevher ve kuyumculuk sektörünün içerisindeyiz. Koçak Buyaka A V M'de yaklaşık iki yıldır hizmet vermekteyiz. İsmet Bey'le otuz yıllık bir geçmişte ilişkimiz var, ticari münasebetimiz var ve çok güvendiğim bir aile. Koçak markamızda istediğimiz ürünlere tedarik noktasında çabucak ulaşabiliyoruz. Ürün yelpazesi çok geniş. Koçak markamız tavsiye edilecek bir marka. Diğer arkadaşlarımıza, meslektaşlarımıza no-name markalarda markayı tavsiye ederim. Reklamlarla ve kampanyalarla müşteriye büyük bir talep oluşturuyor ve bunun dönüşümünü de hemen alabiliyoruz. En büyük Koçak'ın özelliklerinden birisi, markanın özelliklerinden bir tanesi, sorunlarımızla ilgileniyorlar. Bu sorunlarımıza karşı çözüm buluyorlar. Eğer ki bizim önerilerimiz varsa dikkate alıyorlar ve bu konuda bayağı bir ayrıcalık yaşıyoruz markayla beraber. Aynı zamanda markanın bir kurumsal kimliği altında ilerlemesi, büyümesi çok büyük bir fırsat. Çünkü bizi de kendiyle beraber, markayla beraber büyütüyor. Ticari olarak Koçak markasından, mağazamızdan mutluyum. Hatta e, geliş Koçak'la beraber şu anda e, daha büyümek için birkaç mağaza daha düşünüyoruz. Koçak reklamları televizyonda ve sosyal medyada gerçekten e, son yıllarda büyük bir övgüyle bahsedebileceğimiz bir yükselişte ve bu reklamlardan sonra müşteri akışı da hızlanıyor ve e, direkt olarak e, satışa yöneliyor. Ve bundan tabii ki büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Koçak mağazamızda, markamızda ürün çeşidi fevkalade çok geniş. Daha önceden Koçak bayisi olsaydım çok daha mutlu olacağımızı inanıyorum. Çünkü gerçekten Koçak'tan para kazanabiliyoruz. Yani ticaretimizin hakkını alabiliyoruz. Bunu son yıllarda yaklaşık üç dört yıldır Koçak markası altında reklamlara çok ağırlık verdi. Firma kendini bu yönde büyütüyor. Gerek pırlanta, gerek on dört ayar, gerek on sekiz ve gerek yirmi iki ayar altında ilerleme kat ediyor. Ve biz de bunun semeresini görebiliyoruz. Koçak markası dediğim gibi bir gelişmekte olan bir marka. Büyüyor ve biz de onunla beraber büyüme hedeflerini sürdüreceğiz.